You Calabrese do the mumble like a crazy rhythm. Mumble like a crazy, mumble, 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 mumble like a crazy.
Arkadaşlar ben Burak.
Ben de Berat.
Bugün sizlerle birlikte Clash of Kuzen'in ilk bölümünü çekiyoruz. Değil mi Berat?
Evet.
Şimdi Clash of Kuzen şarjım da az kalmış lan. Neyse. Clash of Kuzen'de ne yapacağız biz? Anlatabilir misin bize?
Ee, biz bu aynı anda başladık her şeye.
İki ayrı kanal.
Ee, şimdi on,
Değil mi Berat?
onun da efendim?
İki tane ayrı kanaldan çekiyoruz yani. Aynı kanal.
Evet. Benim de bir kanalım var. Onun da ayrı bir kanalı var şu an. Onun kanalında çekiyoruz.
Linki atarım ben. Linki atarım.
Ee, benimki de Berat Oyunda diye. Neyse. Ee, şimdi biz e, bu olaya aynı anda başladık. Şu an onun köyüyle benim köyüm aynı şekilde duruyor şu an. Ee, birlikte gelişip böyle büyüyeceğiz işte.
Ya birlikte olacak. Sonradan ay aynı klana gireceğiz değil mi Berat?
Evet. Yaptığımız her şeyi birbirimize söyleyeceğiz.
Aynen. Aynı şekilde gideceğiz. Aynı şekilde. Her videoyu da ortak çekeceğiz. Ortak olacak videolar.
Aynen. Aynen.
Ee, Berat şu an ne yapalım? Sen de sen büyücüleri harcadın mı Berat?
Maalesef dayanamadım.
<laughs> Ben iki tane bıraktım.
<laughs> Neyse. Ben şey marketteki her şeyi aldın mı sen?
Yok almadım. Her şey duruyor da.
Ben ben alıyorum yavaş yavaş. Sen de al istiyorsan.
Tamam al. Ee, kaynakları şey yapalım. Onları alalım.
Tamam.
Altın madeni falan. Onları alalım.
Duvarları bir, bir kenara mı dizelim yoksa şey mi yapalım?
Yok duvarları almayak kanka.
İyi tamam, duvarları şimdi almayalım o zaman.
Duvarlar sıkıntı çıkarır şimdi bize.
Tamam.
Kışlayı al. Kışlayı al.
Aldım, her şeyi aldım şu an duvar hariç.
Tamam. Savunmaları falan onları da fulle.
Aynen aldım. Ha, şu altın madenini.
Ya işçi.
Bakalım. Tamam, her şeyi almışım ben.
Ee, benim bir tek duvarlar kaldı. Aynen. Bir tek duvarlar kaldı.
Tamam. Sesim iyi geliyordur umarım arkadaşlar.
Arkadaşlar umarım... Ney?
Sesim iyi geliyordur umarım diyorum.
Umarım ben de onu söyleyecektim.
<laughs>
Şimdi yani bir de umarım ses geç gitmiyordur size. Yani onu umut ediyorum bir de.
Ee, bu arada yeni güncelleme gelmiş. Siz de biliyorsunuzdur.
Yani
Ee, on dördüncü seviye okçu kulesi ile sekizinci seviye dev gelmiş. Süper olmuş bence.
güzel ya ama biz oraya gidene kadar şimdi <laughs> iki üç ay falan geçer.
Aa, ya benim de bir köyüm var. Burak'ın da bir köyü var ama onları kullanmayacağız.
Aynen. Onları kullanmayacağız. Ya benim köyüm biraz kötüydü aslında. Berat'la ortak köy kullanıyoruz biz.
Evet, şu an ona verdim. Onunla beraber. Neyse, bu konuyu kapatabiliriz.
Bu arada serinin ismi neden Clash of Kuzen? Kuzeniz çünkü biz. Değil mi Berat?
Evet.
Canım kuzenim.
Yani kız.
<laughs> Canım.
<laughs>
<laughs> Şimdi video on dakika olsun değil mi kanka?
Bence de on dakika olsun çünkü şimdi ilk video bir de ilk videoya göre hatta uzun bile on dakika.
Tamam, kaç dakika yapalım?
Kanka.
sekiz dokuz dakika yeter ya.
Tamam ya. Şimdi barbar bas. Bir köye saldıralım.
Tamam, yirmi tane mi bakıyoruz?
Aynen yirmi tane bas. Ya fulle işte kampı.
Hadi. Tamam.
Bende bir de iki tane büyücü var ya. İhi.
Kanka sen e, elmaslarını iki yüz kırk üçe kadar getirebilir misin?
iki yüz kırk üç mü yapalım?
Aynen iki yüz kırk üç yap. Benim iki yüz kırk üç de.
O kadar da eşitliğe dikkat etmek ya, gerek yok bence.
Neyse öyle.
Ne yiyorsun lan, bir şey mi yiyorsun?
Yok bir şey yemiyorum ya. Ağzıma bir şey vardı onu çıkar.
He tamam. Videoda bir şey yemeyelim arkadaşım.
Evet, bir şey yemek hapşırmak yasak.
<laughs> Neyse. <laughs>
<laughs>
Saçmaladık.
Hadi hadi.
Saçma bir düzen yapıyorum şu an öyle. Askerlerin çıkmasını bekliyorum.
Ben de şimdi onu yapmak için yapalım bu arada.
Yapmak için yapalım. Çok güzel bir cümle.
Evet.
Evet.
Şu askerler onu o, orada dursun.
Fena bir düzen yapmadım aslında ben. Tabi böyle bir köyün ne kadar böyle bir köyün nasıl düzeni olabilir yani, değil mi?
Aynen. Yani, yani çok bu köyü kimse alamaz oğlum.
Kimse almaz oğlum, siz hayırdır. Benim korkum Be Dur la.
Hayırdır ha? Hey.
Benim korkum ne biliyor musun abi? Seslerin kötü çıkması. Ondan korkuyorum.
Vallahi bilmiyorum.
İnşallah güzel çıkar yani.
İnşallah.
İnş canım ya.
İnş canım ya.
Biz <laughs> bir saldırı yapıp videoyu kapatalım o zaman.
Kimse. <laughs> Aynen.
Videoyu tanıtmış olduk yani. Yani amacı tanıtmış olduk biz.
Şöyle hatta Burak'ın da e, kanalında ilk video vardı.
Intro. Intromuz.
Onu şey böyle intro tarzında bir şey atmıştı. Biz de ilk kanalımızı, onun kanalını biraz şey yapalım dedik. Geliştirelim dedik.
Yani aynen.
Neyse.
Berat biraz daha önceden başladı benden. O yüzden benden biraz daha fazla abonesi var. Öyle. Ortak kanalız biz. Kuzeniz sonuçta.
Ee, ben kuzeniz sonuçta. Ben abonelerimi vermeye razıyım kuzenim.
Ay canım.
Evet.
Benim de şarjım üç kalmış lan. Kanka <laughs> şarj üç kalmış.
Neyse.
O, o zaman direkt saldırı yapıp bitirelim. Çünkü şarjım bayağı az.
Bence de direkt sağlıklı yani bu kadar elmas bitirelim istiyorsan.
Elması yok lan, bitirmek. Kalsın ya. Ben bir şar...
E, oğlum beş tane asker neyime edecek bir ya?
Oğlum bekleyelim lan. Ben bir şarjı takayım gene de de.
E, be, tak oğlum tak, ne olacak?
Takayım.
Dışarıda şey yaparız.
Şu an hem çok sakat durumdayım var ya şu an. Biliyorum Berat sen ne yaptın şu an.
Ne yapıyorsun?
Hem elimde laptop var.
Biliyorum, anladım ben onu.
<laughs> Allah'ım ya.
Biz şu an nasıl konuşuyoruz siz söyleyelim mi Berat? <laughs>
Söyle.
Şimdi biz e, bir telefondan konuşamıyoruz birlikte çünkü video çekemiyoruz o zaman. O yüzden ben laptop açtım. Oradan konuşuyoruz birlikte. Çok sakat durumdayım var ya. Telefon laptopun üstünde, laptop da elimde geziyor böyle. Çok kötü durumdayım.
Abo.
Her neyse bir saldırı yapalım hemen. Eşleşme buluyoruz değil mi kanka? Öyle
Sen aynen.
eşleşme bulmayak ya.
Ay eşleşme bulamazsın. Yüz eşleşme bulamazsın ki zaten.
Altın yok ki zaten. Harcı.
Kupaya ihtiyacımız var ya.
Aynen şey.
Yani.
Goblin'e saldırak direkt.
Dur bakalım e, zaten eşleşme bulabiliriz ama şimdi bulmayalım ya.
Goblin.
Diğer videoda açılışı diğer sıkı bir şekilde yaparız diğer videoda.
Aynen altını toplayalım biraz çünkü yani altına ihtiyacımız var.
E, o zaman Goblin karakoluna yardıralım.
Ben geçtim oraya şu an oradayım.
Tamam, ben de bir basayım. bin altın, bin beş yüz iksir var.
Fena ganimet değil yani.
Zaten şu iki topa salacağım ben ikisini de.
Tamam ben de barbarları bas.
Zaten onları, onları aldıktan sonra diğer onlara koşacaklar.
Ben de büyücü var abi ya.
Gerek.
Şanslıyım ben.
Adam şanslı, adam kullanmamış ki.
Şimdi büyücü hile olarak geçmesin sakın size. O hani başta beş tane büyücü veriyor ya bize. Ben onları harcamadım.
Aynen beş tane veriyor onun için.
So- sakın hileli olarak algılamayın ha. Sakın. Öyle bir şey yapmayın.
Zaten yoksa e, bu kadar durmayız yani, hemen şey yaparız.
Aynen. Ayrıca Clash'ta zaten hile yapılmıyor bildiğim kadarıyla. Ben yapamıyorum.
Bir, e, sadece P V P serverları var.
Aynen server açabiliyorsun sadece.
Yani hile olmuyor.
Hiç güzel olmuyor abi.
Benim savaşım bitti, aldım ben üç yıldız.
Ben de aldım. Şu an barbar basıyorum tekrar. Şey mi yapsak kanka?
Tamam, barbar fullleyelim. Efendim ne yapalım?
Bir kışlayı yükseltelim. İki seviye yapalım.
Aynen, bir ikisinde mi yüksek?
Birin, önce birini yapalım.
Hayır, zaten bir tane var.
Sonra diğerini.
Tamam ama benim para yetmiyor.
Oha harcadım mı lan?
Yok harcamam işte. Nedense para yetmiyor.
Niye yetmiyor? Allah Allah. Ben basayım o zaman. Sana para buluruz sonra. <laughs>
Eşeğe bak ya.
Ben bastım bile.
İyi al.
Niye al? Ah, eh. Neyse.
Al, al tamam al al.
Ah yemedik ha. Neyse kapatıyorum videoyu.
Tamam.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay. Kendinize bakın.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Kanala abone olun. Yorum atın. Videoyu beğenin. Like.
Bana da abone olun. Böyle.
Her şeyi yapın işte. Hadi görüşürük.